Kıymetli hazirun, değerli cemaat, Allahu Teala kılmış olduğumuz vakit namazını ve kılacağımız cenaze namazını kabul eylesin. Yüce Rabbim şu an musallada yatmakta olan merhume Seher Abacı teyzemize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabrı cemil, ecü cezil, hayırlı ömürler ihsan eylesin. Kısaca cenaze namazını tarif etmek istiyorum. Cenaze namazını kıldıktan sonra helalliğini alacağız. Malumunuz üzere cenaze namazı dört tekbirden oluşmaktadır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve celle senâuk ibaresiyle birlikte okuyoruz. Ve celle senâuk ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus duayı, kunut dualarını okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam verip cenaze namazını tamamlamış olacağız. Hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim.
Kıymetli hazirun, okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Bu ecel şerbetini bizler de bir gün içeceğiz. Bundan kaçış yok. Rabbim cümlemize iman, Kur'an nasip eylesin. İnsanoğlu hayatta iken ölüm çok uzak gibi geliyor. Fakat Allahu Teala'nın tayin etmiş olduğu belirli bir ecel vakti var. Her kim ki o ecel vaktini tamamladı, dünya hayatını tamamladıysa emaneti gerçek sahibine, Rabbimize teslim eder. Merhume Seher Abacı hanımefendi teyzemiz de bu dünya hayatını itmam etmiş, sayılı günler, sayılı nefesler tükenmiş ve emanet gerçek sahibine, yani Rabbimize teslim edilmiş. Yüce Rabbim taksiratını affeylesin, seyyiatını hasenata tebdil eylesin, cennetiyle, cemaliyle müşerref eylediği kullarının arasına dahil eylesin. Kıymetli hazirun, merhume sizlerden son olarak bir helallik beklemekte. Sizler tanıyanları, bilenleri, aile efradı, komşuları, akrabaları olarak merhume Seher hanımefendi teyzemize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allahu Teala yapmış olduğunuz helalliği kabul eylesin. Yüce Rabbim menzilini mübarek eylesin. Sizlere de sabırlar, metanetler, hayırlı ömürler ihsan eylesin. Kısa bir dua yapalım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin. Ey merhametlilerden merhametlisi olan Yüce Rabbimiz, şu anda senin sonsuz rahmetine tevdi eylediğimiz merhume Seher Abacı hanımefendi teyzemize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabrı cemil, ecru cezil, hayırlı ömürler ihsan eyle. Kabrini pürnur, makamını cennet eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eylediğin kullarının arasına dahil eyle. Dünya hayatında iken çekmiş olduğu sıkıntıları, hastalıkları kendisine kefaret eyle. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın şefaatine nail olup ona komşu olanların zümresine ilhak eyle. Cennetin kapısında meleklerin selam size, hoş geldiniz diye karşıladığı bahtiyar kullarının zümresine ilhak eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâffe-i ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahı için.
Cümle geçmişlerimizin ruhları için, burada bulunan hanımefendi ve beyefendilerin, cümlesinin ahirete göçmüşlerinin ruhları için, başta Türkiye Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizin ve merhum gazilerimizin ruhları için, hasaten bugün buraya toplanmamıza vesile olan son yolculuğuna uğurladığımız merhume Seher Abacı hanımefendi teyzemizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Merhumenin naaşı şehir mezarlığına, eski şehir mezarlığına defnedilecektir efendim. Aracı olmayanlar için belediye tahsis etmiş olduğu otobüs hemen şurada beklemekte. Onunla beraber gelebilirler efendim. Buyurun.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız hocam. Verdik payı. Keşke böyle kalsa. Vallahi. İyisin hocam. Hamdolsun Allah'a.